Ve 2025'e girmiş bulunmaktayız. Bakalım nasıl bir yıl geçireceğiz. Bakalım 2024'ü arayacak mıyız? Bakalım özellikle borsada o 10.000 psikolojik direncini geçip, o 10.000 üzerindeki gap'i doldurup, o tarihi zirvemiz 11.200'leri geçip, o bizim hedeflerimiz olan 12.5'lara, 13.500'lere bir güzel şöyle bir gidebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Önümüzde şu büyük bir enflasyon canavarı savaşımız devam ederken, faiz indirimleri ufak ufak gıdım gıdım gelmeye devam ederken biz bir taraftan hem borsamızı takip ederken hem de halka arzlarımızı takip etmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz yılbaşı gecesi, yılbaşı günü diyelim, Gülermak'ın başvuru tarihleri, katılım endeksleri belli olmuştu. Biliyorsunuz SPK'nın son halka arz onayı bu iki şirkete gelmişti. Gülermak Ağır Sanayi ve Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul'e. Gülermak 125 TL fiyattan full detaylı bilgileri şöyle bir sizlerle paylaşalım. Onaylı izahname gelmişti. Başvuru tarihleri, katılım endeksleri belli olmuştu. GLRMK kısa kodu ile 8, 9, 10 Ocak Çarşamba, Perşembe, Cuma günü gelecek hafta sabah 9 akşam 5-6 arasında bankadan bankaya değişir. Başvurular toplanacak. Katılım endeksine uygun olduğunu söylemiştik. Gülermak'ın devasa bir şirket olduğunu söylemiştik. 125 TL fiyat, %20 iskontolu hali arkadaşlar. Yani yaklaşık 150 TL'lik bir fiyat bulunmuş aracı kurum tarafından. QNB Yatırım 150 TL civarında bir fiyat bulmuş. %20 iskonto sağlamışlar bu fiyat üzerinden. 125 TL fiyattan halka arz olacak. Bireysel eşit dağıtım bildiğiniz üzere. Ama bireyselin içinde de yüksek başvuru yapanlar var. Bakın %40'ı yurt içi bireysele ayrılmış tahsisat oranlarında. %10'u yurt içi bireyselin içinde, yani %50'si ayrılmış. Aslında %10'u yüksek başvurulu bireysel 2500 lot ve üzeri. Ve %50'si de yurt içi kurumsala ayrılmış. Şimdi gerek Çağdaş Cam'da gerek yine son halka arzlarımız içindeki Armada Gıda'da şu kurumsalın olması durumundan ötürü ben demiştim ki ya işte bunlar da kolay kolay tavan bozmaz. Bozsa bile hemen geri toparlar demiştim. Yani ona güvenerek bunu söylemiştim. Yine Gülermak'ta da kurumsal var arkadaşlar. Dağıtılacak lot miktarı sermaye artırımı 22 milyon 600 bin lot. Ortak satışı varmış 9 milyon 700 bin lot. Ek pay satışı varmış olursa gerekirse 6 milyon 460 bin lot ve toplamda 38 milyon 760 bin lot halka arz edilecek. Piyasa değeri 40 milyar 325 milyon TL'lik devasa bir şirket. 40 milyar TL'lik bir piyasa değeri var arkadaşlar. Vay anam vay. Gerçekten de çok yüksek. Gerçekten de Hani o devasa işleri yaparken yurt dışında ne işleri var bunların? O büyük makinelerin taşınmasında Gülermak kullanılıyor diye biliyorum o. Hani belgesellerde belki görmüşsünüzdür. Böyle onlarca lastik arka arkaya sıralanmış böyle rampalı rampalı araçlarla işte büyük büyük bacalar, büyük büyük işte fabrika makineleri bunlar taşınıyor. Gülermak da bu işleri yapıyor arkadaşlar. %10'u 10.01'i ek satış hariç halka açık olacakmış. %10. %10 için 4 milyar 845 milyon TL'lik bir halka arz arkadaşlar. %10'u. Yani toplamda 40 milyar TL'lik bir piyasa büyüklüğü var. Piyasa değeri var. Çok güzel. Hani sosyal medyada çok konuşuluyor. Son günlerde piyasa değeri çok yüksek şirketler geldi. Armada ve Gülermak bunlardan iki tanesi. Hani büyük piyasa değeri olan şirketlerde yüksek fiyatlar, 125 TL gibi fiyatlar görünüyor. Pahalı mı? Bunu aslında fiyattan ve piyasa değerinden, piyasanın yüksekliğinden bunu ölçemeyiz. Gelen parayla ne yapacaklarmış? Bakın %45-50'sini makine ekipman alımı. Yani 2 milyar TL'ye yakın parayı makine ekipman alımına kullanacaklarmış arkadaşlar. Nasıl bir makineyse o. %30-35'ini KOİ proje işletme sermayesi KOİ için kullanacaklar. %20-25'ini de finansman maliyetinin azaltılması. Yani bankadan kredi çekerken finansman maliyeti oluyor işte faiz giderleri gibi. Bunların azaltılması için. Yani işin özü aslında bankadan kredi çekmeyelim diyorlar. Biz buradan gelen parayla işte geçmişte aldığımız kredilerin de belki faizini ödeyelim. Taksitler kalsın faizini ödeyelim diyorlar. Bunu göreceğiz. Halka arzdan sonra gelen açıklamalarda ne yaptıklarını mutlaka söyleyeceklerdir. Şirketin FK'sı 9. 9.85. Piyasa defter değeri 5.34. Az değil. Şimdi faaliyet raporlarına bakalım. 2022, 23, 24 yıllarında 3 çeyrek. Dönem varlıklar 15 milyar TL'den 24 milyar TL'ye, oradan da 32 milyar TL'ye çıkmış dönem varlıklar. Milyar milyarlar havalarda uçuşuyor. Duvar varlıklar 3.9 milyardan 4.2 milyara, oradan da 3.6 milyara çıkmış. Çıkmış diyorum çünkü 3 çeyrek şu. O yükselecektir, 4 milyarı geçer. Toplam varlıkları 19 milyardan 28 milyara, oradan da 36 milyara çıkmış. Çok iyi. Ve borç, işte burası önemli. Büyük iş yapan şirketin büyük borçları var ne yazık ki. Kısa vadeli borçlar 11 milyar TL'den 15 milyara, oradan da 22 milyara çıkmış. Uzun vadeli borçlar 3 milyardan 7 milyara, oradan da 6 milyara gelmiş. Öz kaynağı 3, 4 milyardan 5 milyara, 7 milyara gelmiş oradan da. Şimdi Bazı arkadaşlar yorumlarda özellikle ya halka arzdan gelen para 4 milyar küsür, 4 nokta küsür milyar borca yetmiyor. Borç nedir? 11 milyar, 15 milyar, 22 milyarlık borçları var diyor. Halka arz niye oluyor o zaman diyor. Şimdi ne yapsınlar? Bu 4 milyarın hepsini tekrar borca yazıp bankadan kredi çekip hani bu sıfır faizli bir finansman gibi bir şey oluyor. Bunu değerlendirmesin mi şirket? Bence değerlendirsin ve şirketlerin sermaye piyasasına katılması, şeffaf olması bence elzem. Böyle devam etsin şirketler. Bence güzel oluyor. Öz kaynaklarını söyledik. Hasılat 21 milyarmış 2022'de. 2023'te 24 milyar olmuş. 2024'ün 3 çeyreğinde de 21 milyar olmuş. Yükselecektir bu. Ve milyar milyarlar dediğimiz gibi havalarda uçuşuyor. Esas faaliyet karı 1 milyardan 2.8 milyara, oradan da 2,5 milyara gelmiş. Net dönem karı 174 milyonmuş 2022'de. 2023'te 1,5 milyara gelmiş. 2024'te de 2023'te de 2024'te de 2.6 milyara gelmiş. Net dönem karı. Karlılık da artmış. Güzel. Taahhütlere bakalım. Arkadaşlar 10 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacakmış şirket tarafından. Şu ortak satışı onun için kullanılacak. Nerede? Şurada. 9 milyon 700 bin lot. Ek pay satışı da olursa daha fazla fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacakmış. İşte bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak, ortaklar pay satmayacak gibi taahhütler var. QNB Yatırım Konsorsiyum lideri ve büyük banka ve aracı kurumların hemen hemen hepsinden başvuru yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. TEB Bankası yoktu hatırladığım kadarıyla Armada Gıda'da. Bir önceki Çağdaş Cam'da Akbank mı yoktu? Akbank yoktu sanırım. Ama Gülermak Ağır Sanayi'de öyle bir durum söz konusu değil. Ve dediğimiz gibi 8, 9, 10 Ocak gelecek hafta çarşamba, perşembe, cuma günü talep toplamaları yapılacak. Ve dediğimiz gibi büyük bir şirket. Ve dediğimiz gibi bu büyük şirketin de giderleri de büyük, karları da büyük. Bu şirketin halka arzdan sonra daha büyük işler yapması muhtemel. İnşallah tabii ki. Biz de buradan takip edelim ki yani en azından belki fırsat verirse uzun vade biriktirilir mi? Biriktirilebilir. Bakılabilir. Bir en azından birkaç tane bilanço gelsin bir görelim. Niye olmasın? Belki sigara paramızla biriktirebiliriz. Belki sıfır maliyet biriktirebiliriz. Niye olmasın? Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.